Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Özellikle yükseklisans tezini yazarken ya da doktora tezini yazarken veri toplamak amacıyla çoğu zaman bir ölçek ya da bir anket kullanırız. Ölçekle anket arasında kesinlikle bir fark var ki biz bunu daha öncesinde diğer videoların içerisinde görmüştük. Ancak bir de ölçek geliştirme aşamaları var ki bir ölçeğin geçerlilik ve güvenilirliğinin sağlanması ancak o zaman o ölçekle veri toplanabileceği anlamını taşır. Yani bizim için bir ölçek geliştirme aşamaları içinde uzun ve meşakkatli bir sürece ihtiyacımız var. Ancak bizim burada bir ölçek geliştirirken acaba neler yapmalıyız bunu bilmemiz gerekiyor. Yani ölçek geliştirmekten ilk başta şunu bir bilmemiz gerekiyor ki özellikle sizin hazırlamayı planladığınız ölçeğin aynısı veya benzerinin olup olmadığı araştırmalıdır. Yani siz öğretmenler üzerine kullanmayı düşündüğünüz, varsayıyorum ki ölçme değerlendirme ile ilgili bir ölçek geliştirmeyi planlıyorsunuz. Ancak bunu öncelikle internette araştırıp acaba benim yapmayı planladığım ölçeğin benzerinin olup olmadığını görmem gerekiyor. Yani size şunu sorabilirler. Zaten bir ölçek vardı, sen yeni bir ölçeği niçin yapmayı planladın diye sorabilirler. Ayrıca siz bunu yaparken de yani yeni bir ölçek geliştirirken de çok büyük zaman ve emek harcayacaksınız. Şimdi diyeceksiniz ki biz ölçeği nereden bulacağız? Şuradaki göreceğiniz bu maviyle ve altı çizilmiş siteye girdiğinizde şu an en son 9439 tane ölçek bulunmakta. Yani hazırlanmış, geçerli ve güvenilirliği sağlanmış ölçekleri bu siteden bulabilirsiniz. Zaten bu sitenin linkini hemen videonun aşağısına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ve daha sonradan eğer sizin işinize yarayacak bir ölçeği buradan bulursanız, ki bazen orada olmayabilir, yine Google'dan iyi bir şekilde taramak gerekir. O zaman ölçek sahibinden izin alarak bir mail atarak siz ondan izin aldıktan sonra artık kullanabilirsiniz. Ancak hali hazırda işinize yarayan bir ölçeği bulduğunuzda, yani siz bu siteye girdiniz, işinize yarayacak olan ölçeği buldunuz ama siz bu ölçeğe yeni bir madde ya da maddeler eklerseniz, 16 madde var, 2 tane de ben ekleyeyim, 30 madde var, 5 tane de ben ekleyeyim, ikisini üçünü çıkartayım gibi bir şey düşünüyorsanız, işte o zaman da ölçeğin yeniden geçerliliğinin ve güvenilirliğinin sağlanması gerekir. Yani siz ölçme değerlendirme ile ilgili aradığınız bir ölçeği buldunuz. Ancak bulduğunuz ölçeğin içerisinde 25 madde vardı. Siz eğer oradan birkaç madde çıkarttınız ya da eklediniz, o zaman ölçeğin yeniden geçerlilik ve güvenilirlik çalışmasının yapılması gerekiyor. Yani siz o geçerli ve güvenilirliği yapılmış ölçeği değiştirmemeniz gerekiyor. Değiştirirseniz de ölçeğin yeniden geçerlilik güvenilirlik çalışması yapılması gerekiyor.
Şimdi de ölçek geliştirme aşamalarına bakacağız ki burada şu sıralamaların hepsini öncelikle yazayım ki toplamda 13 madde var. Bu maddeler üzerinde kısaca değinmek istiyorum. Zaten bu ölçek aşamalarını yaparken internette aşama aşama ne olduğunu anlatanlar var. Ancak şu an burada kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle ölçülecek kavramın özelliklerinin belirlenmesi. Yani ben varsayıyorum ki ölçme değerlendirme ile ilgili bir ölçek geliştiriyorsam hangi kavramların olması gerektiğini, yani ölçülecek kavramın özelliklerini iyice ayrıntılı bir şekilde bilmem gerekiyor. Yani ölçme değerlendirme dediğim koca bir derstir. Ancak ben o ölçme değerlendirmenin içerisinde ölçme araçlarıyla ilgili bir ölçek de geliştirebilirim. Ya da oradaki hesaplamayla ilgili yeni bir ölçek geliştirebilirim. Yani kavramın özelliklerinin belirlemesi gerekiyor. Ya da biz kullanacağımız stratejilerle ilgili bir tane ölçek geliştirilebilir. Ya da etik liderlik ile ilgili bir ölçek geliştirilebilir. Yani burası tamamıyla sizin yapmayı düşündüğünüzle ilgilidir. Sonra biz o madde havuzu kurulur ve sizin orada karşınızdaki kişilere sormayı planladığınız sorular ve bu soruların kesinlikle sizin o kavramınızı hitap etmesi gerekiyor. Ben orada havuzun içerisinde yani soruları, maddeleri hazırladım. Sonra madde havuzunun uzman görüşüne sunulması gerekiyor. Uzman görüşüne sunulması sayesinde yapı geçerliliğinin bir aşaması sağlanmış olur. Uzman görüşü yapı geçerliliğini sağladığı için o özelliğe sahip olanla olmayanını ortaya koyabilir. Aynı zamanda uzman görüşüne sunarken uzman görüşü sayımız 3, 5, 7, 9 yani tekli bir sayıda olması lazım. Varsayıyoruz ki ölçeğin birinci maddesine 5 uzman evet dedi, 4 uzman hayır demişse bunu kullanıp kullanamayacağınıza yine siz karar verirsiniz. Ama 9'dan 7'si evet dedi, 2'si hayır dedi ya da 9'un 9'u da evet demişse siz onu kullanabilirsiniz. O ölçekle ilgili bilgilere sahip olan, yani ölçülmek istenen özelliğe sahip olan uzmanlara sormanız doğrudur. Sonra biz burada sorduk. Varsayıyoruz ki ilk başta 50 tane madde havuzumuz vardı. Uzman görüşüne sordum. Bunun 10 tanesini attım. Sonra 40 tane elimde kaldı. Taslak ölçme aracını hazırlıyorum. Şimdi artık elimde bir sayfam var ya da 2 sayfa, 3 sayfa var. Sonra taslak ölçme aracının pilot bir uygulamasını yapıyoruz. Pilot uygulamasını bazen yapıp bazen yapılmadığı yerler oluyor ama genelde yapmak doğru olanıdır. Varsayıyoruz ki siz elinizde 40 maddelik bir taslak uygulayacaksınız.
O zaman siz bunu gidip 40 kişiye uygulayabilirsiniz. Buradaki sayımız ilk başta bir pilot uygulaması olduğu için sayı birazcık daha az. Bu pilot uygulama esnasında karşımızda buna cevap verecek olan kişiler anlatım bozukluğundan ya da yanlış anlaşılmalarla ilgili bazı yerlere uyarmışsa bu uyarılara da dikkat edilebilir. Biz varsayıyoruz ki 40 kişiye uyguladık. Sonra burada madde analizlerini yapıyoruz. Madde analizlerini yaptıktan sonra bazılarının güvenilirlikleri çok düşük olduğunu gördüğümüz zaman burada bazı maddeleri çıkartabiliriz. Sonra varsayıyoruz ki madde analizlerini yaptık ve 30 tane kaldı. 40'tı 30'a düşürdük. Şimdi esas uygulama için maddeleri ve ölçeği yeniden bir kez daha hazırlıyoruz. Arada çıkanlar olmuştu. O çıkanlardan sonra yeniden bir kez daha düzenledik. Burada şimdi bir de yeterli sayıda örneklem grubuna esas uygulamayı yapacağız. Ben şimdi elimdeki 30 maddelik ve 5'li Likert tipindeyse, yani tamamen katılıyorum, katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum, tamamen katılmıyorum. Elimde 30 maddelik var. Burada 5 seçenekli, yani gördüğünüz gibi 5'li Likert tipinde olduğu için 30 çarpı 5'ten en az 150 kişiye uygulamam gerekir. Ancak bu sayı 150 yeterli mi? İşte orada bakmamız gereken bazı kaynaklar der ki sayı birazcık daha fazla olması gerekir ki SPSS'te doğru sonuçları elde edebilelim. Yani biz buradaki ölçeğimizin, yani o taslaktaki kaç tane olduğu 30 maddeydi, çarpı kaç seçenek olduğu. Bu kaba bir hesaptır. Yani 30 çarpı 5 yaptık. Eğer ki 7'li Likert tipinde olmuş olsaydı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 demiş olsaydı 30 çarpı 7 yapacaktım. Yani en az 210 kişiye uygulamam gerekecekti. Örneklem sayınızı 30 maddelik bir taslağınız varsa, ki artık elimizdeki hala tam geçerli ve güvenilirliği sağlanmadığı için, ama biz şu an esas uygulamasını yapıyoruz. Mümkün olduğu kadar 30 maddelikse mümkünse 300 kişiye uygulamak bizim için daha doğru sonuçlar verecektir. Hatta bazen denilir ki yani yaptığınız şeylerde 384 gibi bir rakamı da görürsünüz. Bazı kaynaklarda 390'ı görürsünüz. Yani biz burada bir ölçek geliştirdiğimiz için mümkün olduğu kadar sayının fazla olması iyidir. Ancak sayıyı 400'den fazla da yapmış olmamız bizim için zaman ve emek kaybına neden olabilir. Şimdi uyguladık. 30 tane maddeliydi. 5'li Likert tipinde olduğu için 150 ama biz 300 kişiye uyguladık. Şimdi madde analizlerini yapabiliriz. Madde analizlerinin olduğu yerde, yani buradakinde Analizlerden bazılarını yaparken sıralamamız olacak. Yani doğrulayıcı faktörlere falan da bakmamız gerekecek ama burada bizim için güvenilirlik kısmını sağlarken SPSS'te Cronbach alfa değerine bakılabilir ki bu da zaten güvenilirlik analizlerin içerisinde vardır. Eğer biz eğitim bilimlerinde psikolojik bir ölçme aracı geliştiriyorsak 0.70'in üzerinde olması bizim için idealdir. Ama 0.70'in üzerinde ne kadar fazlaysa, yani artı 1'e ne kadar yakınsa bizim için güvenilir sonuçlar verecektir. 1'e yaklaştıkça aynı zamanda o özelliğe sahip olanla olmayanı da ortaya koyabilecektir. Zaten uzman görüşüne başvurduk. Bizim için yapı geçerli. Ölçülecek kavramın özelliklerini belirledik. Hepsiyle ilgili soru yazdık. Gördüğünüz gibi kapsam geçerliliğini sağladık. Uzman görüşüyle de yapı geçerliliğini sağladık. Burada aynı zamanda Cronbach alfa değerine bakarak iç tutarlılığını hesapladık. Yani tek boyutlu mu, iki boyutlu mu, üç boyutlu olduğunu baktık ve sorularımız eğer tek boyutluysa, bire ne kadar yakınsa bizim için o soruların hepsi ölçülecek davranışlarla ilgili olduğunu gördük. Eğer ki o maddelerin içerisinde 0.70'in altında olanlar varsa onları sistemden çıkartıyoruz. Onları sistemden çıkarttığımız zaman geriye kalan maddelerin de güvenilirlik, testin genelinin güvenilirlik sayısı yükselecektir. Çünkü düşükleri sistemden attığımız için varsaydık ki 30 tane madde ile ilgili 300 kişiye uygulamıştık. İçinde güvenilir olmayan maddeleri sistemden çıkarttık. Elimizde şimdi 5 tanesini attığımızı varsayarsak 25 madde kalmış olabilir. Artık biz bununla ölçeğin son şekli verilebilir. Ölçeğin buradaki bir makale yazacaksak ki biz bu zaten ölçeğin geliştirme aşamalarını tezin içinde de vermemiz gerekir. Ne yaptığımızı tek tek anlatmamız gerekir. Ölçeğin aşamalarını da düzenlememiz gerekiyor. Yani biz orada Cronbach alfaya baktık, Screen pilotuna baktık, diğerlerine baktık, kime kaç kez yaptık, hangi alan uzmanlarına sorduk, kaç uzmana sorduk, onlar neler söyledi, hepsini yazdık. İşte bu aşamaları da düzenledikten sonra en son aşamada bu ölçeğin geçerlilik ve güvenilirlik çalışması yapılmıştır. Bunun artık literatürde kullanılabileceği sonucuna varılmış denebilir ve en sonunda da bizim buradaki yaptığımız bütün her şeyde kaynakçalarıyla desteklenmesi gerekir. Yani örneğin biz burada şu kadar örnekleme uyguladık ki bu örneklem sayısı şu kitaba göre yeterli olduğu sonucuna varılmıştır denebilir. Arkadaşlar yani bu çok sıklıkla karşılaşılan sorunlardan bir tanesi olduğu için yani elimizde var olan bir ölçeğe birkaç tane madde ekledim hiçbir şey olmaz diye düşünmememiz gerekiyor. Bu aşamaları bilerek ona göre hazırlıklarımızı yapmamız gerekir. Arkadaşlar bu video genel bilgilendirme amaçlıydı. Yine bu aşamaların daha fazlasını yine internette ve kaynaklarda görebilirsiniz. Umarım çalışmalarınızda faydalı olacaktır. Kolaylıklar diliyorum.